Teknik analize başlamak isteyenlerin en büyük problemi nereden başlayacağını bilememek. Bu nedenle birçok kişi takip ettiği, elinde bulundurduğu hissenin veya enstrümanın grafiğine bakmaktan kaçınıyor. Baksam da anlayamam ki diye düşünüyor aslında. Ve maalesef hep başkalarının yorumlarını takip etmek zorunda kalıyor. Ama teknik analize kolay ve etkili bir başlangıç yapmanın çaresi zaten var. Şimdi gelin bu çareyi anlatayım. Teknik analize doğru ve anlamlı bir başlangıç yapmanın, hatta öğrenip uygulamanın en kolay yolu hareketli ortalamalardır. Piyasada neredeyse her uzmanın ve yorumcunun ekranında sıklıkla bu ortalamaları görebilirsiniz. Birçoğu bazen sadece hareketli ortalamalarla analizlerini yapar ve sizler de takip edersiniz. Aslında hareketli terimini de kaldırırsak ortalamalar diyerek daha en baştan adapte olmanız kolaylaşır. Çünkü okulda yazılılarınızın ortalamasını almakla aynı şeyi yapıyor bu ortalamalar. Yani fiyatın kapanış değerlerini alıyor, 10 günlük ortalama 10 günün kapanış değerlerinin ortalaması gibi yapıyor, ona bölüyor. Aslında bu ortalamalar çok işimize yarıyor. Fiyatın gürültü olarak adlandırdığımız o zikzaklı, sert ve köşeli hallerini bizler için yumuşatıyor, anlamlandırıyor. Hareketli lafı ise her yeni güne yeni bir fiyat kapanış değeri eklediği ve en baştaki ilk değer hesaptan ayrıldığı için kullanılıyor. Peki ne yapabilirsiniz bu hareketli ortalamalarla? Örneğin grafiğin üzerine 50 günlük bir ortalama atarak 1. Trendin yönüne karar verebilirsiniz mesela. Fiyat ortalamanın üstündeyse yükselen trenddeyiz, altındaysa düşen trenddeyiz gibi grafiğe bakar bakmaz siz de arkadaşlarınıza yorumlayabilirsiniz. 2. İlk kuralın sonucu olarak trend dönüşlerini gözlemleyebilir ve hatta al/sat sinyalleri elde edebilirsiniz. 50 günlük ortalama grafik üzerindeyken yani. Fiyat ortalamanın altına inerse sat, fiyat ortalamayı yukarı kestiyse üstüne çıkarsa da al gibi. 3. Başka bir faydaları da ortalamaların destek, direnç ve stop bölgelerini belirtmekte kullanılmaları. Yani 50 günlük hareketli ortalama örneğinden yola çıkarsak bir bakışta ortalama çizgisinin yükselişlerde fiyata destek oluşturması, yani yükselirken fiyatlardaki geri çekilmelerin hareketli ortalama çizgisinde durup ortalamadan sekerek tekrar yükselişe devam etmesi beklenir. Aşağı kırılırsa da pozisyondan çıkarız. Yani stop stratejisi uygularız. Tabi tersi şekilde de düşüş trendlerinde fiyatın yukarısında kalan ortalamalar bizler için bu defa geçilmesi son derece zor olan direnç bölgeleri oluştururlar. Bakın siz de gördünüz. Sadece tek bir ortalama kullanarak 3 farklı teknik yorum yapmak saniyelerimizi alıyor. Bu arada hemen belirteyim, 50 günlük ortalama tüm piyasanın en önem verdikleri ortalamaların başında gelir. Birçok rapor ve yorumda karşınıza çıkacaktır. Doğru teknik analiz bilgileri için lütfen takipte kalın.